Bazı günler oluyor, yapmam gereken bir ton işim var ama bir bakıyorum ardı arkası kesilmeyen bir sürü bahane uydurmuşum. Ve bu uydurduğum bahaneler bir anda yapmamak için koskoca nedenlere dönüşebiliyor. O anlık iyi geldiğini hissediyor olabilirsin ama bir noktadan sonra kendime şu soruyu sordum. Ben kendimi mi kandırıyorum? Bunun cevabı çok net evet. Çünkü bahane dediğimiz şey bizi zaman zaman iyi hissettirse de gün geçti daha da kötü bir hale getiriyor. Psikologlar bahane üretmeyi öz saygı koruma çabası olarak isimlendiriyorlar. Yani bir şeyler kötüye gittiğinde kendimizi suçlamamak için suçu dışarıya atıyoruz. Asıl sorun da şurada başlıyor. Bahane üretmeye alışan bir insan zamanla hiçbir sorumluluk üstlenmemeye başlıyor. Şöyle bir düşünelim. Her şeyin bahanesi var. O zaman ben neden gelişeyim? Çünkü zaten hep dış etkenler suçlu. Ben genelde şöyle yapıyorum. Bahane ürettiğimi fark ettiğim an kendime şu soruyu soruyorum. Bu cümle beni ileri mi taşıyacak yoksa bu bir bahane mi? Bu genellikle bahane oluyor ve ben de sonrasında o iş neyse hemen minik minik adımlar atmaya başlıyorum. Mesela on dakika boyunca o işin başına geçiyorum. O on dakika bazen bir saati bile bulabiliyor. Ama en azından bahane yerine hareket etmiş oluyorum. Sonuçta bir sıfırdan büyüktür. O zaman sana soruyorum. Sen en son ne zaman bahane ürettin?